Hepinize merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle bir şeyleri boyayacağız. Burada bir şeyler var. Şu kamerayı açabilsem göstereceğim. Evet, kamerayı açtım. Bunlar Squid Game Dog kişileri. Bunlarla birlikte bunları boyayıp arkalarına arkadaşımla kendimi, sınıftan arkadaşımla kendimin YouTube kanallarının ismini yazacağız. Bir tane sınıftan o arkadaşım verdi bana, ismini yazacağım. Kanalını da vereyim şu an. Poyraz Demir 1545. Yani videonun başlığına da ekleyeceğim bunu. Şöyle bir tane kalem alalım. Şöyle kendi şeyimi yazıyorum. Yazıyorum şu an. Yanlış yazdım ya, neyse. Heh. Evet, şuraya kendi kanalımın ismini yazdım. HAMZA'NIN EĞLENCE DÜNYASI. Şöyle. Bunu maviye boyayacağız. Poyraz'ınkini. Poyraz asker, ben oyuncu. Ay. Şuraya yanlışlıkla 44 yazdım. Şurada 45 olması gerekiyor. Bunları şimdi boyamayacağız. Bugün videonun konusunu düşünüyorum ne olsun diye. Ha, burada kalem varmış. <laughs> Bilmiyorum. Unutmuşum. Ha, bakalım kaç dakika olmuş. 2 dakika olmuş ya. Yazıları yazmak o kadar basit. Bugün sizlerle ne yapacağız? Ne yapacağız? Sizlerle bugün çektiğim 3 tane videoyu yine çekmeye çalışacağım. Yani çekmeyeceğim, sadece göstereceğim böyle. Bakalım YouTube'a. İlk videom bu. Az önce çektim ben bunu. Şimdi bu da diğer şey. Nerede bu? Bu niye böyle oldu? Bu da Gerçekleştiremem. Bunu da gerçekleştiremem. Bunu da. Ha, bunu yapabilirim.
Elhamdülillah.
Ve bu. Nasıl çektiğimi göstereceğim. İlk önce arkadaşlar şöyle göstereyim.
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allahu Ekber.
Heh, tamam. İlk önce
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allah.
Bu videomu yapacağım. Nasıl çektiğimi göstereyim. Şöyle tableti elimde tutuyorum. Birazcık büyüteyim bunu. Heh. Büyüdü, büyüttüm, başka daha büyümüyor. Şöyle aldım tableti elime. Şöyle yeter. Böyle yapıp atladım. Ben bağırmadım tabii, o videodan çıktı o ses. Tabii şöyle şöyle yaptım onu. Diye atladım böyle yere. Burada da küçültelim. Çok küçülttük. Heh. Şimdi diğer videomu canlandıracağız. Bunu yerde
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allahu Ekber.
Şöyle hapşırıyormuş gibi yaptım ben o hapşı. Böyle yaptım. Sonra sesler geldi. Ben de o videodan ses duyuyorum. Böyle böyle yapıyorum. Böyle böyle yapıyorum. Allahu Ekber Allah. O ses geldiğinde de böyle yeter yeter yapmayı daha çok şey yapıyorum. Sanki onun gibi. Öyle yapmaya devam ediyorum. Yeter yeter. Sonunda da böyle yeter diyorum. Bakın. Dur.
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allahu Ekber.
Yeter dedim. Böyle.
Elhamdülillah. Maşallah. Amin. Allahu Ekber.
Gerçekleştireceğimiz videoya bakalım. Heh. 1.50 boyundaki insanlar nasıl yaşar? Bunu yatağı nasıl göstereceğim burada bilmiyorum. Bayağı büyüktü. Şöyle geldi. Heh, şey, yatağımı açtım ben. Şöyle şunu kaldırdım, şu yastığı da kaldırdım. Şurayı da kaldırdım. Şu çarşafı da, o çarşafı görmediniz siz. Onu da kaldırdım, tableti. Böyle yatıyormuş gibi yaptım. Sonra ses geldi. Geldi böyle çıktı. Biraz geç oldu sandım ama tam olmuş. Böyle kalktım <laughs> diye bir ses geliyor oradan. Sonra ben de böyle yaptım. Şöyle biraz eğildim. Böyle tableti de sallayarak böyle koştum.
Öyle yaptım. Videolarımı bu şekilde canlandırdım. İşte videolarımı böyle canlandırmıştım. Yarın mı bugün bir daha video atar mıyım bilmiyorum ama görüşürüz. Bye.